Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek blokta hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video atmadığım için böyle bir şey başlayayım dedim. Yeni telefona geçince Survivor'ların hepsi silindiği için böyle bir şey başlayayım dedim. Siz de beğenirseniz eğer bu seriyi like atıp abone olmayı unutmayın ve hemen şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar ve şimdi başladık. Ama galiba sadece bu ağacın büyümesini bekleyeceğiz. Büyürse de ben aşağı düşeceğim. Ama ben bunu indirdim bu arada. Şöyle zorluğu göstereyim size. Burada şu görüyorsunuz. Tam da değil, kısıkta da değil, ortada. Ama şöyle yanlarda sandık falan oluyor genelde. Ben fotoğrafında öyle görmüştüm. Aa var bak. Gördüm. Çünkü yani bunun üstüne şey yapma şansımız yok. Şöyle açayım. Yani yine bir şey değişmedi ki. Şunu şuraya şöyle koy. Tek çim adamız bu arada, bu çim yok olmaması lazım. Ben bu şeyleri nasıl yapacağım ama. Neyse arkadaşlar, büyümesini bekleyeceğiz artık. Hızlandırmayacağım yoksa depolama bitiyor. Size böyle bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, sonunda büyüdü. Ben de o sırada bir şeyler yapıyordum. Büyümüş de bu bayağı büyümüş ama. Sınıra kadar gitmiş. Sınır da bizim ekmeğimizi yedi tabi. Neyse arkadaşlar. Bunu şimdi kesmem lazım da bunlar yere düşerse ne yapacağız? Şöyle alacağım da. Geldi. Çok stres ya, bir de düşerse var ya. Yanlış yere doğru gidersem düşebilir. Şöyle ben hepsini kırmaya başlayayım. Aa, tuttum. Arkadaşlar bir de şeyi biliyorsunuzdur. Fidanı düşerse gerçekten çok kötü şeyler olur. Aşağı. Bir tanesi az önce gözümün önüne düştü çünkü. Ama en köşeden yani ben kurtarma ihtimalim yok. Şunu şöyle buradan tutmaya çalışacağım. Ama gidiyor hepsi ya. Tutma boşver. Oralara ben bir şekilde çıkarım da şunlardan tohum düşmem lazım. Buralardan durup düşmez. Düşmez, bilerek düşmez. Düştü de gözükmüyor. Gel. Bir zahmet. Tuttum. İşte bu. Şunu. Tamam şimdi bir alanımızı büyütelim, bir şeyler yapalım. Bu nedir böyle ya? Şu alanımızı büyütmek. Ama bunu da alta koyarsak şimdi. Evet. Koy. Tamam, tamam. Ama bu şimdi büyürse çimen gider. Çimen önemli. Hayvan gelince besleyeceğiz. Ne yapayım ki yani, kazma yap. Şunu yapsam beni kurtarır. Şöyle başlayayım buna. Böyle kazmaya. Artık ne kadar tutabileceksem. Aa, ben şeyi genişletmeyi unuttum. Pardon. Şöyle şuraları genişleteyim. Yani düşme ihtimalini azaltıyorum.
Yani her birazcık gelişmede alttaki sandık dolacak. O da hani gelişmemize bağlı. Kötü gelişirsek gelmiyor. Ya tüm tahtaları da buraya harcamayak yani. Bu kadar sakat olmayalım. Artık tüm tahtaları almaya odaklanıyorum. Ay. Az daha gidiyordu. 2 tohumumuz oldu. Çok güzel. Lan geldi. Şansa bak. Bu da ya geldi. Ya ben hep düşeceğim diye korkuyorum. Oturduğumu unutuyorum da. Bunlar şöyle kırsak. Bu arada arkadaşlar kostümü değiştim. Telefon gittiği için onu almayı unutmuşum. İdare edin birazcık. Ben kendime yeni bir tane bulacağım. O da gelsin. Ay, 4 taklit. Şöyle yapalım. Aha. Tohum. Çok iyi, artık tohum kıtlığımız da yok. Şunu alalım. Yeni fidanımız ekelim. Bu arada nasıl büyük oldu? Büyük ağaç da şansımıza denk geldi. Şunu şöyle koy. Şuradan bir chest yapsak mı? İlla envanterimizde olacak, yapalım. Bence yeterince geliştiğimizi düşünüyorum ben. Yani daha ne yapabiliriz? Şuradaki tohumları toplayacağım. Yani şöyle bir bekleyelim birazcık. Belki düşer müşer. Arkadaşlar hala tüm ağacın bitmesini bekliyorum yani. Artık sıkıldım. Zaten geri kalanları da dışarı gidiyor ama ben yine almaya çalışıyorum. Bir bitmedi ya. 2 saattir bir toplu toplu bitiremedik. Ayaktaymışım. Düşüyordum. Az daha gidiyordum. Evet arkadaşlar hepsini düşürdüm. Envanteri düzenledim de bu kadar bir şey vardı. Ya bu da yani bir şey etmez ki. Bu jeneratörü yapsak tüm tahtalar yanıp gidecek yani. Bir şey elde edemeyeceğiz. Arada sırada odaya birileri dalıyor arkadaşlar. Çaktırmayın. Neyse biz devam edelim. Balık mı tutsak ya? Şu araya bir şey yapsak. Bir daha. Ben chest'te kontrol etmiyorum ha. Ama nasıl gideceğim ben chest'e artık? Bence gelmemiştir daha. Ama bakmamız da lazım yani. Bir yere chest'e bakmak için yer yapalım. Oradan bakarız arada sırada ama tahta aşağı düşecek galiba.
Sandığı da şuradan ulaşayım. Tamam, artık sandığa ulaşma yerimiz burası. Bir şeyler gelirse buradan bakarız. Derken gelmiş bir şeyler, evet. Alalım. 15 tane bu. Bunu da büyük ihtimal jeneratörün her yerini kapatacağız ki tahtalar yanmasın diye. Koyun erken değil mi koyun için ya? Aşağı düşer, ben bunu yapamam şu an. Neyse biz bunu kapatalım ya. Ya bakma yeri yapmıştık Allah'tan, neyse. Şöyle toprakları böylece koyalım. Jeneratör nasıl yapılıyordu? Lütfen zor. Nasıl yapak? Aa. Aşağı inemem ki ya. Chest'ten çeksem yola. Ha. Zekayı kullan. Oo, şimdi gelen malzemeleri kaçıracağız. Tamam. Tahta önemsiz şu anda. Tahtayı bulduk. Kır şunu. Ve evet, ikinci katımız. Yuppi. Aa, nasıl? Nasıl yapacağız lan? Arkadaşlar düşündüm. Ve tüm malzemelerimi chest'e koyup bir tane tahta alıp aşağı atlayacağım. Ama bunun altına da bir tane blok koyabilmem lazım. Riskli biliyorum. Ben başaracağıma inan. Yanlış yere koyuyorum. Neyse. Tüm malzemeleri at. At yani. Hadi arkadaşlar, bana herkes güvensin. Ya koyamazsam ne yapacağız? Boşuna gidecek. Ya düş işte. Ya ananın ana. Of, koyamadık da. Jeneratörü ama yapmayı düşünüyorum hala. Malzemeler buradaydı değil mi? Buraya koydum. Yani. Gittim buraya koydum. Sizden sonra denemeler yaptım arkadaşlar. Öyle bırakmadım. Çünkü video çok uzuyor. Ama bu sefer başardım. Bu sefer alttan destek alırım diye oraya koymuşum bu sefer de. Ya ama bu tek bir denemede değil yani. Videodan sonra bayağı bir uzun sürdü. Bir saattir sıkıldım ya, bu ne? Hayır yani. Alta bir tahta koymak bu kadar zor muydu ya? Gelelim şöyle şuraya.
Sonra sinirleniyorsun işte. Ya al işte şunları, 2 saniye şunu koyacaksın ya. Düşeceğim diye korkuyorum 2 saattir. Bu ne ya? Hadi inşallah doğru bir düzenek kurmuşumdur. Jeneratörü bok etmeyelim ya. Lav şuraya. Koyuyorum ha. Evet arkadaşlar, denemeden bir baktım. Yine de garanti olsun diye ilk lav koyuluyormuş. Obsidiyeni çevirecektik az daha yanlışlıkla. Oldu lan. Tamam. Şimdi buradan ben kazmayla başlayacağım ama artık yani bu bölümlük sonuna gelelim bence. Evet arkadaşlar, umarım bölüm beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.